Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Küresel piyasalarla başlayalım ee, isterseniz. Küresel piyasalarda Uzak Doğu tarafında genel olarak haftanın son işlem gününde olumlu bir hava var. Ee, pozitif kapanışlar söz konusu. A B D tarafında dün yatay kapanışlar vardı. Vadelileri de yatay, çok hafif eksi diyebileceğimiz seviyelerde işlemlerini sürdürmekte. Ee, Avrupa tarafına bakacak olursak dün pozitif kapanışlar söz konusuydu. Ee, Almanya tarafında yine e, genel olarak bir yayılma da vardı Avrupa'da. E, vadelileri de şu an için pozitif seyretmekte. E, bu da olumlu e, bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. E, genel olarak Brent petrole bakacak olursak seksen dört dolar seviyesinde işlemlerini sürdürmekte. E, bizim piyasamıza baktığımızda ise endekste dört bin dokuz yüz on iki puanda bir kapanış gerçekleştirdi. Zaman zaman yukarı yönlü hareketlerini deniyor. Dün dört bin dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar yükselişlerini sürdürse de e, dört bin dokuz yüz on iki puanda kapanışını gerçekleştirdi. Endeksin yukarı yönlü hareketlerini hızlandırması için önce beş bin, arkasından birkaç ortalamanın birleştiği, yani çok yaklaştığı daha doğrusu elli günlük, yüz günlük, yirmi bir günlük ortalamalara yakın olan seviyeler beş bin yüz seviyesi. Bu noktayı kırması durumunda momentum tekrardan hızlanacak diye düşünüyoruz e, BIST endeksinde, ama bu noktayı kırmadan maalesef böyle yatay hareketler, e, işte sabah başlarken biraz pozitif, daha sonra gün sonuna doğru gelen satışlarla negatif bir şekilde kapanış gerçekleştiriyoruz. Endeks yeni güne yatay hafif pozitif başlayacak diye düşünüyoruz. E, Mart ayında e, yabancı yatırımcıların işlemleri geldi. E, dokuz milyar dokuz yüz milyon civarında kabaca T L bazında bir satış gerçekleştirdiler. Nette satış tarafında yabancı yatırımcı. En fazla aldığı ilk beş hisseye bakacak olursak Enka, Turkcell, Arçelik, Akbank, e, Aselsan şeklinde söyleyebiliriz. En fazla nette sattıkları hisselere bakacak olursak Ereğli, e, Akfen, Yenilenebilir Enerji, e, Koç Holding, Türk Hava Yolları ve Şişe e, karşımıza çıkmakta. Bunun dışında e, bankalara bakacak olursak bankalardaki sıralamasına en fazla aldıkları, yani nette alım yaptıkları Akbank, Garanti, e, Vakıfbank, E, Halkbank, T S K B, Yapı Kredi ve İş Bankası'nda genel olarak bir nette satış durumu söz konusu değerli izleyiciler. E, yabancı takası da Mart ayında bu şekilde gerçekleşti. E, uyarmak istediğimiz belli konular var. E, biliyorsunuz ki Tera Yatırım Konsorsiyum lideri C V K Madencilik bugün talep toplamada son gün, e, bilgisini vermiş olalım. E, ayrıca ben sözü Burak'a aktarmadan önce, e, lütfen yayınlarımızı kaçırmamak adına abone ol tuşuna basarsanız ve videoyu beğenirseniz, e, çok mutlu oluruz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşmış olacağız, e, sizin sayenizde. Ben teşekkür ediyorum ve sözü Burak'a aktarıyorum. Burak, hoş geldin.
Ee, iyi sabahlar dileyim ben de. Şimdi e, senin bıraktığın yerden çok ufak bir şey eklemek istiyorum. Şimdi Şubat ayında, pardon Mart ayında yaklaşık beş yüz otuz beş milyon dolarlık net yabancı çıkışı var ama bunun çok büyük kısmı Ereğli. Aslında Ereğli yani hepimizin tahmin edebileceği gibi e, ortaklardan bir tanesinin satışı yabancı ortaklardan. E, o da zaten çok Mart ayını e, Ereğli için e, sükseli geçirmişti diyelim. Bir de Akfen yenilebilir. Aslında bu ikisinin toplamı neredeyse net yabancı çıkışının büyük bir kısmını oluşturuyor. E, yani bunlar hariç baktığımızda da aslında çok fena bir durum yok gibi gözüküyor. E, buradan Aksa Enerji'ye geçelim. Aksa Enerji e, Gana'da yeni bir santral kuracak. üç yüz elli megawattlık e, kombine doğalgaz çevrim santrali kurulumu, elektrik üretimi ve üretilen elektriğin garantili satış konusunda e, yirmi yıl süreyle bir anlaşma imzaladı. E, bu çok önemli bir anlaşma olabilir. Çünkü Gana biliyorsunuz Aksa Enerji için çok önemli bir yer ve yeni bir santral, orada zaten mevcut santralleri var. Şimdi yeni bir santral daha kuracaklar oraya. E, orada dolar bazlı bir nakit akışında garantilemiş oluyor Aksa bu önümüzdeki yirmi yıl boyunca. E, bu açıkçası hakikaten de önemli bir gelişme şirket adına. E, Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısına bakalım. Mart ayında altı nokta bir milyon yolcu taşıdı. Türk Hava Yolları yıllık bazda yüzde yirmi yedi buçuk oranında yolcu sayısını arttırmış gözüküyor Türk Hava Yolları. E, ve Mart ayı iki bin on dokuz Mart'la kıyasladığımızda da onun, onun yaklaşık yüzde dört üzerinde rakamlar oldukça iyi gözüküyor, e, diyebiliriz. Tabii Mart'la birlikte ilk çeyrekte sonuçlandı. Böylelikle ilk çeyrekte Türk Hava Yolları on yedi milyon yolcu taşımış oldu. Yıllık bazda geçen sene ilk çeyreğine baz olarak baktığımızda yüzde otuz beşlik yolcu sayısında bir artış var. Ee, önemli rakamlar, oldukça kuvvetli rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan, e, geri alımlara geçecek olursak Medical Park on beş bin lot, Alarko yüz kırk beş bin lot, Sabancı Holding'de iki yüz elli bin lot dün geri alım gerçekleştirdi diyerek ben de bu şekilde haberleri özetleyeyim.
Evet, e, istersen Enka ve Aksa sorularıyla başlayalım Burak.
Tabii. Ee, Enka tarafında özellikle BIST otuza girdikten sonra iyi bir momentum oldu şirkette. Baktığımızda zaten aslında e, çok da pahalı değildi. Özellikle o e, sert gerilemeden sonra şirket iyi bir seviyeye gelmişti açıkçası. Şimdi bundan sonrasında baktığımızda değerleme bağlamında açıkçası e, çok böyle e, pahalı değil. Hala upside var gibi gözüküyor. E, bunu da tabii neye binaen söylüyoruz? Enka'nın geçtiğimiz son dönemde aldığı yeni inşaat işleri ve elektrik santrallerinin tekrar devam etmesi, çalışmaya devam etmesini varsayarak söylüyoruz.
Aksa.
Akrilik.
Evet.
E, Aksa Akrilik'te de orada da değerleme bazında çok pahalı değil. Yani geçen sene dördüncü çeyreği biraz zayıf açıklandı şirkette. Ama e, bu sene özellikle iki bin yirmi üçte petrokimya piyasasında bir toparlanma olacağını açıkçası tahmin ediyoruz. Özellikle yılın ikinci yarısına doğru daha fazla bir toparlanma olacak diye düşünüyoruz. O yüzden e, biraz daha iyi bir yıl geçirebilir Aksa.
Evet. Uzun vadede bir izleyicimiz Enerjisa, Ereğli ve Vestel hakkındaki düşüncelerimizi merak, merak ediyor.
Enerjisa, Ereğli ve Vestel e, aslında üçü de e, Evet, üçü de potansiyel barındırıyor.
Vestel Beyaz Eşya.
Çünkü Enerjisa bir da elektrik dağıtım şirketi ve altyapı yatırımı yapıyorlar. Bildiğiniz gibi aslında iş modeli e, elektrik bölgesindeki, dağıtım bölgesindeki altyapı yatırımları, yani e, varlık tabanını oluşturuyor. Buradaki varlık tabanını e, dışarıdan fonluyor ve bunun karşılığında da belli bir e, indirgeme oranı artı işte belli katsayılarla bunu geri tahsil ediyor önümüzdeki yıllar boyunca. Aslında e, önümüzdeki dönemdeki nakit akışı da belli gibi en azından, çünkü tarifeye dayalı sattıkları için e, bu noktada aslında çok daha böyle biraz daha böyle sabit getirili enstrüman gibi duruyor Enerjisa. Çok da e, iyi bir geleceği olur diye düşünüyorum. Ereğli tarafında zaten e, orta vadede pozitifiz. Bu fiyatlar tam demir çelik piyasası kötü ama bir noktada tekrar toparlanacak. E, bunun da e, en büyük e, faydasını Ereğli sağlayacak diye düşünüyorum. E, Vestel tarafında da Vestel Beyaz zaten daha iyi olacaktır. Onun etkisi var. Vestel tarafında televizyon işi de bir noktada toparladı. O tarafta iyi. Öte yandan elektronik tarafında Vestel'in çok daha büyük potansiyeli var. Tüm bunları birleştir-, birleştirdiğimizde kısa vadeli değil ama daha orta vade için oldukça pozitif bir görünüm olduğunu söyleyebilirim.
Ayen'le ilgili e, sorular var. Ona devam edelim istersen.
Tamam, Ayen'e bakalım. Ee, Ayen tarafında da e, hisse tabii son dönemde çok gerilemiş. Çarpanları da çok açıkçası cazip hale gelmiş gibi gözüküyor. Baktığımızda performans da iyi. Dördüncü çeyrek finansalları hani gördüğüm kadarıyla iyi açıklanmış. Ee, bunun devamlı olursa bu senin daha iyi performans göstermesi beklenir şirketin.
Evet, e, Hakan Bey'den güzel bir soru var. Son zamanlarda gün sonunda son bir saatte sanki birileri yeni uyanmış da dur şu BIST'e bir bakayım der gibi işlemler geçiyor. E, yabancı ilgisinde bir gelişme var mı? E, sizce bu işlerin özel bir sebebi var mı demiş. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Ee, şöyle tabii hani e, son birkaç gündür e, Hakan Bey'in de bahsettiği gibi e, özellikle haftanın ilk günlerinde e, çok yukarı yönlü volatilite olmuştu. Yani bir anda endeks çok ciddi oranda yükselmişti. E, bu tabii son bir iki gündür görülmüyor. E, ama tabii e, bu tarz potansiyel, aslında bu şunu gösteriyor. Endeksin potansiyeli var ve e, endeks yükselmek istiyor bir noktada da. Çünkü baktığımızda değerleme olarak da işte F K'ları hep sizlerle paylaşıyoruz. Türkiye'nin F K'sı, endeksin F K'sı e, tarihsel ortalamasının yüzde elli elli beş altında şu anda. Dolayısıyla bu kadar ucuz bir endeksi illaki almak isteyeceklerdir diye düşünüyorum.
Evet, yani ben de e, söyleyeyim açıkçası Burak'ın dediklerine katılıyorum. Eskiden yani bu yabancı takası kabaca altmış civarındayken e, böyle saat dört buçukta işte e, veya üç buçukta saatlerin geri alınmasına göre, e, ayarlamasına göre A B D uyandığında, daha doğrusu işlemler başladığında e, ordinolar artardı, yabancı ordinosu ve o saatlerden sonra daha hızlı hareketler oluyordu. Ben o günlere ve gittim geldim bu son birkaç gündür yapılan işlemlerden dolayı ama tabii ki şu an için bununla alakası yok gibi gözükmekte. Çünkü yabancı takası yirmi sekiz nokta altmış sekiz ama önümüzdeki günlerde yabancı ilgisinin artacağını e, ben şahsi olarak düşünüyorum. Ana sebebi çok çok ucuzuz, e, çok değerli şirketlerimiz kötü fiyatlarda. E, burada muhtemelen belli bir e, seçim belirsizliği geçtikten sonra yine yabancının ilgisinin artacağını düşündüğüm e, sektörler var diye söyleyebiliriz. E, Tümosan demişsiniz. Biz bu tarafta Türk Traktörü daha çok beğeniyoruz değerli izleyiciler. Bilginiz olsun, öneri listemizde e, en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Mart ayı sonuçlarını da açıkladı. Tarihi üretim, tarihi satışlar var rakamlarda. E, ilk çeyreğin e, olumlu geleceğinin sinyalini bize bu rakamlar vermekte. E, bunu söylemiş olalım. E, Karel'le ilgili düşüncelerini merak ediyorlar Burak.
E, hemen bakalım. E, Karel tabii bir aslında e, proje şirketi, yani bir telekomünikasyon şirketi, altyapı şirketi. O tarafta yeni projeler alması gerekiyor şirketin önümüzdeki dönem için daha iyi olması için. Şimdi burada e, finansallarında mevcut çarpanlarla baksak tabii çok pahalı gözüküyor ama bir proje şirketi olduğu için önümüzdeki dönemde yeni işler alırsa, yeni büyümeler olursa burada e, Karel tarafında daha iyi performans görebiliriz diyebilirim.
Evet, e, öneri listemizdeki şirketleri şöyle özetleyelim sizlere. Indes Bilgisayar, İş Yatırım, İş Menkul Değerler yani, e, T S K B, Tüpraş, Türk Traktör, e, Yataş şeklinde e, sıralayabiliriz öneri listemizi değerli izleyiciler. E, Arçelik ve Doğaç'la devam edelim Burak.
Arçelik'te e, son dönemde ciddi gerileyen şirketlerden bir tanesi. Orada e, potansiyel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu sene biraz daha emtia fiyatları beyaz eşyacıları rahatlatacak düzeyde ve euro dolar da destekliyor. Baktığımızda ihracat şirketler çünkü bunlar biliyorsunuz. O yüzden biraz daha iyi bir sene olacaktır diye düşünüyorum Arçelik özelinde ve beyaz eşya genelinde. O yüzden e, pozitifiz diyebilirim. Bir de Dohol herhalde.
E, Doğaç.
Ha, Doğaç pardon. E, Doğaç tarafında da e, Mart ayı satışlarından bahsetmiştik. E, Salı günü konuşmuştuk sanırım. E, satışlar iyi. Mart ayı istatistiklerinde tabii en iyisi Tofaş, e, sonrasında Ford, sonrasında Doğaç geliyor büyümeler bağlamında. E, Doğaç'ta istatistikleri iyi. Ama tabii Doğaç tarafında şimdi biraz da kafa şeyden dolayı karışık piyasada. İşte hani biliyorsunuz bir G O'yu da e, full olarak aldılar e, holding'den, Doğuş Holding'den. Artık Doğaç hem otomotiv hem de biraz da G O şirketine dönüştü. E, o yüzden biraz orası hani tam otomotiv dağıtıcılıktan biraz çıktı gibi e, göründüğü üzere söylemek istiyorum. O yüzden e, otomotivdeki etki tabii ki de çok iyi ama e, diğer otomotiv piyasa şirketleri kadar Doğaç artık bundan sonra yansımayabilir.
Evet, e, Borusan'la ilgili soru var. Arkasından da Yayla Gıda'yı senden rica ederim.
E, Borusan'ın finansalları çok iyi gelmişti. Dördüncü çeyrek yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çok iyi geldi sonuçlar. E, ve çarpanları da çok açıkçası pahalı değil. Hani o biraz daha böyle geriledikçe kademeli olarak alınıp biraz daha orta vade için tutulma şirketi olduğunu söyleyebilirim. E, yayla gıdaya da bakalım. E, yayla gıda tarafında da onda da önemli bir geri çekilme görüyorum. E, ama e, çarpanları da çok e, yani tabii iki bin yirmi üçte gıda şirketlerinin yine büyümesini bekliyoruz. Hani yayla gıda tarafında bir tahminimiz yok ama genel anlamda bir top daha iyi olmalarını bekliyoruz. E, mevcut çarpanları çok ucuz değil. Belki bir şöyle bir iki çeyrek daha iyi finansallar görürsek o zaman daha böyle e, daha rahat konuşabiliriz yayla gıda üzerinde.
Evet, e, Petkim sorusu var. Onu da cevaplayalım istersen.
E, tabii Petkim'de e, baktığımız etilen nafta makası bir önceki çeyreğe göre yüzde elli yukarıda ilk çeyrekte. E, kapasite kullanım oranı da daha iyi olacaktır. Çünkü dördüncü, geçen sene dördüncü çeyreğinde e, bir duruş olmuştu fabrikada. E, bakım duruşu. Bu çeyrekte o yok. O yüzden daha iyi bir finansal sonuç seti göreceğiz bu çeyrekte. O yüzden daha iyi olabilir diye düşünüyorum Petkim'in. E, öteki şirket de Murat.
Şöyle, e, Aksen'le devam edelim istersen.
Aksen.
Yeni sorular geliyor.
Aksen önemli sonuçlar açıkladı.
İzleyicilerimizi kırmayalım.
Tabii tabii Aksen çok önemli sonuç, pardon, Aksen çok önemli bir haber açıkladı biraz önce. Gana, bunu konuşmamızın ilk başında haberlerin ilk, ilk haber olarak söylemiştik. Ee, orada Gana'da üç yüz elli megawattlık yeni santral kuracaklar. Ee, şirket büyümeye devam ediyor. Yurt dışında büyümeye devam ediyor. E, döviz bazlı nakit akışını sağlayacak şekilde garantili anlaşmalar yapıyor ve anlaşmalarda e, hani böyle bir iki yıllık değil daha böyle beş on yıllık, yirmi yıllık anlaşmalar yapıyor. Dolayısıyla o önümüzdeki e, birkaç yılın e, güçlü şirketlerinden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum Aksa Enerji.
Evet, e, teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler izlediğiniz için. E, haftaya pazartesi günü yine aynı saatte karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese güzel bir cuma günü, iyi bir seans diliyorum. Şimdiden iyi hafta sonları, selamlar, sevgiler.
İyi seanslar, görüşmek üzere.